Memurlarahaber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı yeni zamlı işçi maaşları ve sosyal haklar hesapladık. Gelin detaylara birlikte bakalım arkadaşlar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 10. İş Kolu Toplu İş Sözleşmesi geçtiğimiz hafta imzalandı. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Biz de sizlere yemek ücretli ve yemek ücretli olmadan %20 ve %27 vergi dilimine göre net maaşlar hesapladık. Bunlar 725 TL YM'ye göre hesaplanmıştır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yürürlük tarihi 1 Ocak 2023, 31 Aralık 2024. İmza tarihi 19 Haziran 2023. Zam tarihleri Ocak ve Temmuz ayları. Temmuz'da 1 Temmuz itibariyle bu maaşlara %15 daha zam gelecek. Bu YM'ler 833 TL olacak. Haftalık çalışma saati 45 saat. Geri dönük farklar kurumu bütçe imkanları göz önüne alınarak ödenecek, kesimin tarihi yok. İş primi fiilen çalışılan günler için ödenecektir. Tüm işler için günlük brüt ücretin %13'ü. Gece zammı %8, fazla mesai ücreti %70. Servis olan güzergahlarda yol ücreti ödenmez. Evet, %27 vergi diliminde bakalım. Şimdi yemek günlük yemeği 725 TL 30 günden %15, %20 vergide 14.625 lira. %27 vergide 13.331 lira. Hizmet primi günlük %13'ten 94 lira 25 kuruş. 22 günden %20 vergide 1394 lira. %27 vergide 1270 lira. Sosyal yardım %20 vergide 1072 lira 49 kuruş. %27 vergide 977 lira 59 kuruş. 5 yıllık hizmet zammı 50 lira 43 kuruş. %27'de 45 lira 97 kuruş. Giyim yardımı arkadaşlar, burada okuduğum rakamlar net rakamlardır. Brüt değildir bu arada, bilginiz olsun. Giyim yardımı 56 lira 87 kuruş. %27 vergide 51 lira 84 kuruş. Yol ücreti işverence servis sağlanır. Yemek ücreti günlük 94 lira 25 kuruş. 22 günden %20 vergide 2073 lira 50 kuruş. %27 vergide 2073 lira 50 kuruş. Gelir vergisi indirimi 1276 lira 20 kuruş. Damga vergisi indirimi 75 lira 96 kuruş. Sendika aidatı gelir vergisi muafiyeti 72 lira 50 kuruş. Sendikada %50'sini kesiyor. Toplam %20 vergide net maaş 20.334 lira. %27 vergide net maaş 18.838 TL. Şimdi de yemek yardımı olmadan hesap edelim. Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı 10 nolu iş kolunda günlük yemeği 725 TL'den 30 günden %20 vergide 14.625 lira, %27 vergide 13.331 lira. Hizmet primi günlük %13'ten 94 lira 25 kuruş, 22 günden hesaplandı. %20 vergide 1394 lira 24 kuruş, %27 vergide 1270 lira 87 kuruş. Sosyal yardım aylık 1072 lira 49 kuruş, %20 vergide 977 lira 59 kuruş. 5 yılı hizmet zammı aylık 50 lira 43 kuruş, %20 vergide 45 lira 97 kuruş. Giyim yardımı 56 lira 87 kuruş, %27 vergide 51 lira 84 kuruş. Yol ücreti işverence servis sağlanıyor. Yemek ücreti günlük 94 lira 25 kuruş. 22 günden yemek ücretinden faydalanan işçiye ücret ödenmez. Gelir vergisi indirimi, damga vergisi indirimi, sendika aidatı gelir vergisi muafiyetlerini çıkıyoruz. Ve yemek ödenmeden %20 vergide net maaş 18.261 lira.
%27 vergide yemeksiz 16.764 lira arkadaşlar. Durum bu şekilde. Hepinizi Instagram sayfamıza bekliyoruz. Kamu İşçi Haber Instagram sayfasına tıklayın. Videonun altından oraya da gelin arkadaşlar. Ayrıca kanala da abone olmayı unutmayın.